Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber G T A'ya yeni gelen, pek de yeni değil, şöyle bir ay civarı bir şey oldu sanırım gel gelmesine. Cayo Perico Heist görevini yapacağız. Yani Türkçesiyle ada görevini yapacağız. Ki bu ada herkes biliyor zaten. Ee, G T A'nın kendi mapinden ayrı bir map. Ee, görevlerle gidiliyor. Ben indim arabadan lan. Bu görevlere ise hemen şuradan göstereyim. Dur, önce gemiye bineyim. Sen beni götürürken göstereyim. Hemen şuradan gemiye bineyim bir dakika. Heh, binebileydi. Ee, önce adaya gidip keşif yapıyoruz. Ondan sonra o keşiften sonra prep görevleri yapıyoruz. Bayağı bir prep görevi var. Yani bir iki saatinizi alabilecek şekilde. Ondan sonra ana göreve gidiyoruz. Yani hoppala gideyim de şu ada görevini yapayım diye bir şey söz konusu değil şimdilik. Vostok'a girip buradan e, Kosatka gemisine şeyinin denizaltısını alacaksınız. Şuradan hemen şeylerini falan, bayraklarını falan ayarlayabiliyorsunuz. Ben sonarını falan almışım. Bayrak da ayarlı. Bir tek şu ikisini almamışım. Bu ikisi de gördüğünüz gibi iki milyon beş yüz yirmi bin dolar ediyor. Ki ayrıyetten şu anda indirimde. İndirimden de çıkmasına yani birkaç gün var. Bende de iki milyon yüz beş bin var. Belki alırım, belki almam. Daha alacağım çok şey var çünkü. Hemen Vostok'a girip denizaltıyı alıp, denizaltının boş fiyatı iki milyon iki yüz bin T L yanlış hatırlamıyorsam. Dolar yani, T L'de değil.
Ve şu an indirimde.
Şu an indirimde bu arada. Ee, hemen birkaç görev yapıp araba filan satıp denizaltını almanın tam zamanı şu anda. Bir dakika ben şuradan heh, sana işçi olayım. Ee, iki milyon iki yüz bin dolar böyle hemen alır almaz yanınızda bir arkadaşınız varsa, ki arkadaşınız da çok kolay oluyor. Arkadaşınız olmadan çok zor olur. Neden zor olacağını da anlayacaksınız. Bu denizaltı benim değil, Emre'nin. Çünkü ben e, yaptığım için bu görevi o zaman video çekmiyorduk. Şimdi Emre'nin denizaltısından göstereceğiz size. Şöyle hemen içine girelim. Şöyle ekrandan gözüküyor diye hatırlıyorum ya. Yanlış hatırlamıyorsam Emre sen hemen kabul etme. Ekrandan ben göstereyim.
Arkadaşımız Pavel. Bu Pavel'dan alıyoruz görevleri. Heh. Adanın krokisi burada zaten gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, şuradan gördüğünüz gibi Intel yazıyor. Intel'e tıkla Emre. Intel'in katı Intel yazıyor. Bu katı Intel. Adaya gideceğiz. Adayı böyle bir keşfedeceğiz. Aldın mı? Tamam. Gördüğünüz gibi yan yana bir de kilit işaretleri var.
Takiple beni.
Ortadaki kilit prep görevleri. Bu prepleri yapacağız. Henüz şimdi açık değil. Çünkü adaya bir gidelim, o adayı bir keşfedelim. Sinek helikopteri iki kişilik. Dört kişilik olsa daha iyi olurmuş lan.
Dört kişilik bir de- denizaltı var.
Yani helikopter temelli dört kişilik olsaymış ondan daha iyiymiş, biliyor musun? O çok şey çünkü çok yavaş. Şimdi havalimanına gideceğiz. Havalimanında turist kılığında adaya sızacağız. Orada iki kopacağız. Koptuktan sonra ise asıl koptuktan sonra başlıyor zaten. Ki çok zevkli bir görev. G T A'nın en zevkli görevlerinden bir tanesi. Sadece prep görevlerinde birkaç tane canımı sıkan görev var. Çıldırmalık görev var yani. Adanın içinde daha da çok çıldırıyorsunuz. Ama eğlenceli bir görev yani. Ee, çok yüklü miktarda G T A'nın en çok para veren görevi gibi bir şey yani bu. Çok yüklü miktarda para veriyor ama sizi de çok zorluyor. Ki ne kadar çok kişi giderseniz o kadar çok da para kazanma ihtimaliniz var. Çünkü göreceksiniz şimdi dört kişi giderseniz iki kişiden daha çok para kazanırsınız orada.
Hey, is this the right place for the party? I can't believe we're gonna
O, merhaba ablalar. Ben yokum la, ben seni görüyorum şu an.
free. Oh, can we post? Is there a hashtag?
Hı hı.
Hashtag fuck yeah!
Aynen. Ben de seni görüyordum zaten sadece.
Ee,
İlk yaptığımızda.
tamam, uçağın içinde görüyor muydun beni peki?
Evet.
Ee, Mikail buydu değil mi lan?
Hayır, bu Mikail'in arkadaşı.
Ee,
Yani Mikail diye diye beni de Mikail'e alıştırdım. Miguel.
<laughs> Mikail abi onun adı.
Miguel. Miguel Madrazo.
Martin'in oğlu arkadaşlar. Martin'in oğlundan alıyoruz bu görevleri. Yani Martin'in oğlundan alıyoruz dedik.
Vallahi Tre-
Ee, şöyle söyleyeyim.
bence Trevor'ın oğlu da olabilir.
Trevor. Ee, o da olabilir. Spoiler vermeyelim.
Şu an story modu oynamayan herkese spoiler verdim ama yapacak bir şey yok.
Ya ya o, pek s- spoiler olmaz bu. Asıl spoiler'ı benim gibi bu görevin en sonunda yiyeceksiniz. Çok şaşırmıştım çünkü ben.
Oh my god, you're right.
Lads, peace and love, my brothers.
Adanın sahibi buydu değil mi lan?
And me, beautiful.
Şu kırmızılı.
Adamın adanın sahibi yok. Sanki daha bir şeydi. Yok, bu değil.
Bilmiyorum. Ba- benzettim mi?
Benzetmiş olabilirsin. O bu değildi.
Aa, Nikola geldi ya lan.
Calm down.
Okay, but I hope you brought the music. Tell me you brought the music.
Look, the music is in my phone, in my car, at your house.
Somebody's slipping.
Snoop Dogg'a benziyor lan şu.
You guys are pulling up right now.
No, boss, we got a problem. The car's gone.
Damn.
What the fuck?
Shit, Dre, what's in that phone? Anything about me?
Private financial shit, naked pictures.
Kızlarla kopacağız oğlum.
A lot of my fucking music, demos, unreleased shit. This
İnşallah güzel bir elbise giydiyse böyle.
I feel like this vacation over before the motherfuckers got started.
Aa, bunlar geldikleri gibi gidiyor ya lan.
We're not going. We're gonna send somebody else.
I had my flip-flops, weed, condoms, all packed.
Sese bak. Emre.
Oh, yeah, yeah,
Evet.
Bunlar geldikleri gibi gidiyor ya lan.
Right, let's enjoy some of the airline hospitality, eh? Bubbles.
Pek bir işleri yokmuş demek ya da yeni iş çıkmıştır onlara.
Oy oy oy. <clears throat> Neyse. <clears throat> Biz videomuza dönelim.
Sapık. <clears throat>
<laughs> Şimdi e, heh, adaya geldik. Ada gördüğünüz gibi öyle küçümsenecek bir yer değil yani. Koca yer. O kadar da büyük değil ama güzel yani, hiç yoktan güzel. Heh, bizimki geliyor.
Oh my god, it's beautiful! Woo! I'm gonna need a shower. Ooh, me too. It's hot.
Come on, come on, get on with it. Oh, fuck me.
Ee, sen giymişsin beyaz tişörtü, ben neredeyim lan?
Shell like. Now you're really gonna start sweating when you see our host. But let's hope
Ben yokum abi.
Kamerayı tutan kişisin sen.
he won't smell the
He.
Kamerayı tutan şu an bizi çekmiyorsun.
Nah, just one.
Değil mi? Oradan oraya ışınlanıyorum kamerayı böyle tutar.
Certainly be spangled.
He.
Aa, geldi bizim adam.
Davey! <laughs> Welcome to paradise.
Demiştim bak, saçı sarı.
Ee, Paradise'a hoş geldiniz bak. Paradise mi?
Bring it in here, guys. <laughs>
Bak bu ikisi benziyor oğlum ama.
So fucking cool, huh?
Nice to meet you.
Hey, everything good, huh? Flight was okay. You got everything you need.
Yeah, we good.
Great.
Adanın sahibi bu arkadaşlar.
No problem.
Amazing.
Thanks for having us, Juan.
Wait, wait, are you shitting me? No, thank you, huh? My opa.
Silah ne gerek var abicim?
Must be why I love the techno.
You got some cool stuff planned. Really beach party vibes.
Ne adam kendini korumasın mı?
Ah, wait till you guys see the beach. I, I knew I was gonna love them, huh? Hey, hey, you guys gotta come back, huh?
O değil de yok muydu şöyle sarışın kumral?
I can't really travel right now, huh? Global Port sucks ass.
I swear, man, you have no idea.
All right, can you show us where to set up?
O kadar sapın içinde iki tane kız.
Of course. Where's Gustavo? Hey, I mean it, guys. You gotta come back, huh? <laughs> Gustavo!
Aa, Pablo Escobar geldi. Ben bunu hep Pablo Escobar'a benzetiyorum ya.
Take our friends to the stage, huh? Show them the setup. Do you think you could do that? Uh, you feed the panther?
Uh, you don't know too.
Çinli ama lan bu.
This something right, finally, huh? <laughs> All right, now run along. Just wait, guys. Everything you ask for and more, huh? It's gonna be a fucking party. Guests are all here. Best crowd money can buy. Oh, hey. And you're not on the mainland now, huh?
Abicim bizi bir sal da gidelim hadi ya.
Anything goes.
Oğlum ben yokum. Uyuya falan mı kaldım lan uçağa bir bakın lan.
Baby, you guys are with me.
Yeah, lovely.
Hey, I don't...
Kankam seni orada ektik ya.
Oh, uh, yeah, this is, uh, it's the tour manager, isn't it? Holds the whole operation.
Ayıp denen bir şey yok. Oğlum sen de ha.
This is all right.
Emre giderim var lan.
Manager, you can drive us, right?
Come on.
<laughs>
Ee, işte. Heh.
Down to the beach.
Oo.
Chop, chop, let's go.
Neyse. Hadi bak Kobra Necdet. Oğlum daha güzel bir şey yok muydu? Bu ne ya?
Straight up.
Ha beni alın.
Go.
Beni almadın. Beni almadın.
Bu araba üç kişilik, üç kişilik. Alo.
Ben nasıl geleceğim oğlum? Ben daha şu arabayı alayım o zaman dur.
Benim geldiğim gibi.
Dur.
Hadi bekliyorum seni.
Beni bekle beni.
Sen bu arada beni beklemeden basmış gitmiştin.
You got S M A? There is no fucking way that shit will slide.
Aynısını ben de yapacaktım. Neyse.
Not tonight.
Öyle mi yapmıştım cidden lan?
Not ever.
Evet.
Hi.
Ama bak.
Listen.
Koşarak geldiydim ben.
Bu ablamız güzelmiş.
Neden koştuğumu da biliyorsun.
That kind of music are just...
<laughs>
Things are going really great.
You guys go ahead. Enjoy yourselves, huh?
Oh, and there's someone you simply must meet. He's right over here.
With this guy.
Yep.
Hey, man. It's my party. Who are you?
Hey, I'm Scott Storch. Who sent me? I'm the backup because they couldn't make it.
You.
Uh-huh.
Okay, um, but remind me
Oy oy oy. Ay, <clears throat>
Who are you? Who am I? I'm one of the biggest record producers of all time, Scott Storch.
Gıcık tuttu lan.
Hı hı.
Oh, shit. Okay, big-time record producer.
Aynen.
<laughs>
All right, great, great. Not as great as the other guy. Great, great, man. I can't wait to listen.
You've probably been listening to my records your whole life.
Yeah.
Ya hadi geçin şu ara sahneleri hadi ya.
They talk to you about the thing?
Yeah, yeah, no problem. Whatever you need me to say.
Cool, okay.
Hey, out of curiosity, how much were you paying the other guy?
Lan burada emek var emek.
Ya emek var da kardeş.
Otur izle. Allah Allah.
Eğlencesini de yaşayalım be. Film izler gibi izliyor.
You cool or what?
Uh,
Da bak bu adam.
Adamlar o kadar uğraşıyorlar, geçin lan.
uh, no
Da bu adam çok sinsi değil mi sence?
Allah.
I love you, man. You're on in two. A word.
Absolutely.
Oh, fuck.
Oh, feel that? It's about to get sexy. Look, when it kicks off, you can have yourself a goosey gander, yeah?
İngiliz Dave değil mi lan bu?
Right, come with me.
Yok.
Sesini ona benzettim.
Excuse me. Mind your backs, coming through.
Ama benziyor evet.
Eğer ki bu oysa onun ben ta...
Boy tonight, clean as a whistle, no train.
<clears throat>
I'll jump on the old jetaroo with you whenever you want.
O oğlum ya.
Yeah, can't smash them all, can we? <laughs> Got to know when to say ixnay.
Onun saçı uzundu ya.
Hold on, here we go.
O da olabilir.
Excuse me. I just want to say a few words. We're all here because of one man. The kindest, generous man I know.
Adam hayattan bezmiş baksana.
Ha ama bak.
Don Strickler.
Adanın sahibi şeye geldiğinde, bizi karşılamaya geldiğinde David demişti bu
L D Hero. My brother.
Whose party is this?
yanımızdakine. David, Dave.
I don't know, but it's gonna be sick.
Bu İngiliz Dave ya bu.
About you on the internet. They talk about cocaine,
Onun ben ta...
Amına koyayım.
wars, missing journalists.
Neyse.
But you know what they never say? How big your heart is. You're beautiful. You're a humanitarian. And you throw the best party.
Abicim okumayı daha yeni mi öğreniyorsun? De ver şu mikrofonu hadi.
All of us, we thank you.
Stop it, stop it.
Belki adam hayattan bezmiştir benim gibi.
Oh, come on. I said no speech.
Kardeş bu da nasıl hayatta bezeceksin ya? Sırf şu arkadakini yanıma verseler zaten.
You, my brother. Well, maybe more like my half-brother, huh?
Hı hı, aynen.
<laughs> Hey, he's got a lot of hits from the two thousands, eh? All right. Who's ready to fucking party?
Yeah! Hadi bakayım.
Play the music!
Let's go fucking large!
Aha. D J'miz buymuş demek ki.
This is it. Do the game. Okay, game face.
Abicim ben bir şuradan geçeyim sağ ol.
Dur ben de geliyorum dur.
Abi ne vardı şuradan bir geçeydim ya.
Oradan geçmen için öyle olmuyor. Hadi gel. O adamın oradan çıkmasını bekleyeceğiz. Lan buraya da adam koymuşlar.
Buradan mı geçecektik yoksa?
O adamlar oradan yürüyecek şimdi. Hah. Bak yürüdü.
Evet buradan buradan geçiyormuşuz zaten.
Gel gel gel. Şu adam yürüsün. Hah. Tamam. Ay anasını bu yana baktı ya lan. Bu yana baktı, bu yana gel. Şimdi şu adamlardan birisi bu yana gelecek. Biz öyle gideceğiz. Dur dur bırak gelsin gelsin. Sen gidemezsin yoksa.
Oğlum ben gidince geliyor.
Hah bak geliyor.
Yoksa orada mal gibi duruyor. Evet ben gittiğim için geliyor.
Koş. Hah tamam. Vay anasını avradını.
Apologies. Can't permit you to pass.
La oğlum ben çıkamadım lan. Hah tamam sen çıktın ya ben de aldım. Oğlum asıl eğlence geride ya. Neyse. Şimdi bekle.
Bizim burada yaptığımız gibi hemen arabaya koşmayın.
Aynen. Şuradan tekneyi alak. O olmasa da arkadakini alırız her türlü.
Burada çok asker var.
Ben arkadakini alayım o zaman. Dur bakalım.
Deneyeceğim dur.
Ee, ben binemiyorum.
Evet alamıyormuş.
Tamam o zaman öbürüne gel. Şimdi şu asker bu tarafa bakıyor. Baksın şu boşluktan geçeriz. Hı.
Evet biz bu adaya geldiğimizde ta ileriye kadar yüzmüştük. Bu te, te, botla gittiğimizde görürsünüz nereye kadar yüzdüğümüzü.
E, nereden çıkmıştık kanka? Yanlış hatırlamıyorsam
Sarı noktaya en yakın yerden çıkmıştık. Şuradan.
her zamanki çıktığımız yerden mi çıkmıştık ya?
Şuradan çıkmıştık. Şuradan bir yerden çıkmıştık.
Yok oradan çıkmadık kanka. Orada bot aldık.
Oradan çıktık.
Şuradan çıktık bak bak.
Tamam oğlum.
Şurası.
Oğlum orada çıkış yok. Şurası olabilir evet.
İşte neydi onun adı? Biz o sen dediğin yerden buraya havalimanının oradan dolanıyorum o zaman. Ne? Şimdi hiçbir şekilde görüş alanları var görüyorsunuz. Range'leri. Onların içine hiçbir şekilde girmeyeceğiz. Ki hareket edenler var. Kuledekiler var. Kuledekinin görüş alanı bayağı bir yüksek. O kuledekilere dikkat edeceksiniz. Şurada bir boşluk var da şu adam geri döner mi Emre? Yoksa bak orada kule var ama.
Döner.
Oradan gidemeyiz. Şuradan gideceğiz. Kuledekinin görüş alanını görüyorsunuz. Ki o yana baktı şimdi. Adanın yerli sakinleri de var. Onlardan korkmanıza gerek yok. Asker gibi onlar ama yerliler yani. Onlar hiçbir şey yapmıyor size. Ee, kamera var. Az bu yandan gidelim.
Oo, şu kuledeki kişinin görüş alanını görüyorsunuz. Ona çok dikkat etmeniz lazım. Daha bir dakika lan. Biz niye buraya geldik ki şimdi?
Burayı istedi çünkü.
İlk başta buraya getirtmemişti bizi.
Yaptığın görevi hatırla bari. Buraya geliyoruz ilk.
He, buraya geliyorduk. Şimdi geri dönecektik galiba, değil mi? Heh, tamam. Şimdi soru işaretine gideceğiz.
Yürü. Dur bu kuleye dikkat et.
Oo, bak bu kule sıkıntı abi. O yanlıya da bayağı bir bakıyor. Bu yanlıya bakarsa bizi görür ama. Şu an göremez.
Ya çalı bunlar. Çalı ya.
Şu kuleyi görüyorsunuz. O kuleye çıkacağız şimdi.
Geri döndü.
Bu yanlıya dönerse range'ini alır mı acaba bizi?
Alır.
Heh, tamam. Kuleyi gösterdi bize.
Geri, ha.
O da çıkabilecek mi lan? Adam dağcı abi. Yolda yürüyen, yolda yürüyene dikkat et ha. Bu yana dönüp gelebilir.
Biz buraya geldiğimizde iki dakika burada bekledik.
Aynen arkadaşlar.
Evet.
Tamı tamına böyle iki dakika bekledik adamın gitmesi için. Neyse şu kamerayı şöyle tutalım da biz.
Hı? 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 Yanımdan ot geçti.
Okey. Şimdi bu hack biraz kafanızı karıştırabilir ama çok kolay.
Aa,
Üstteki doksan yedi sayısını görüyorsunuz.
görüyordum az kalsın.
O doksan yedi sayısını aş-, e, aşağıdaki sayıyla eşitleyeceğiz. Aşağıda sayı yok. Aşağıdaki sayıyı üstteki sayıyla eşitleyeceğiz. Onun için de şöyle yükseklerine bakacağız. doksan beş muhtemelen bu. bir, iki, tamam. Bu da yedi. Hemen bu şekilde birbirlerine bağlıyorsunuz. Ben şimdi bildiğim için hemen yaptım da ilk başta biraz anlamam zor olmuştu.
Ve şimdi ise lan abi pa ha, para.
<laughs>
Ben böyle salak saçma ölüş görmedim ya. Yemin ediyorum. E, hack olmadı bende. Heh.
Yani şu adanın en kolay görevinde bile ölmeyi başardığın için bence sana bir plaket vermeli Rockstar.
Kanka benim oraya gelmem lazım ya.